Bir güneş doğuyor Menzil köyünde, Câmiye geliyor güller elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Tekbiri yükselir arş-ı alaya, ellerini açar yüce Mevla'ya. Oturur sırtını verir mihraba, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Oturur sırtını verir mihraba, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Bir güneş doğuyor Menzil köyünde, Câmiye geliyor güller elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Bir güneş doğuyor Menzil köyünde, Câmiye geliyor güller elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Sultanın sözünü tutan kurtulur, İki cihanda da huzuru bulur. Mahşer meydanında kefilim odur, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Mahşer meydanında kefilim odur, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Bir güneş doğuyor Menzil köyünde, Câmiye geliyor güller elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Bir güneş doğuyor Menzil köyünde, Câmiye geliyor güller elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin.
mühr-ü Onun elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Çorbasından içer gelen sofiler, dertlerine bin bir derman bulurlar. Merkadında yatar nurlu sultanlar, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Markadında yatar nurlu sultanlar, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Bir güneş doğuyor Menzil köyünde, Câmiye geliyor güller elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Adıyaman Kahta Menzil köyünde, sultanın irşadı alem dilinde. Gel kardeşim sen de gel bu kervana, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde. Gel kardeşim sen de gel bu kervana, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.
Bir güneş doğuyor Menzil köyünde, Câmiye geliyor güller elinde. Mihrâba yürürken selam dilinde, Can Ahmedin mühr-ü Onun elinde.